Ömer Tatar Ahmet'in oğlunu kaldırmış. Hastanenin her tarafında Tatar'ın adamları var. Eğer Ömer İskender'i teslim etmezse hiçbirinizi sağ bırakmazlar. Bak ustacığım, bu işi çözsen çözsen sen çözersin. Söz verdiler, Ömer'e dokunmayacaklar. Onların tek istediği İskender'i sağ salim geri almak.
Bu işten menfaatin ne?
Ayıp ediyorsun usta.
Sen bize menfaatin olmadan bir iş yapmayacağını gösterdin Murat. Menfaatin ne?
Ömer'i ara konuş. Bu işi çöz. Hem evi sana geri vereceğim. Hem kimin ne senedi varsa yırtıp atacağım. Söz.
Bizim canımız yandı. Onların da canı yansın. Yansın ki milletin canını yakmak ne demek görsünler.
Ya usta sen anlamıyor musun ya? Yakma Ömer'i, gözünü seveyim ya. Daha ömrünün baharında gül gibi çocuk.
Sana ne Ömer'den? He? Madem Ömer'i bu kadar düşünüyordun, niye bu kadar halt yedin?
Ya usta, hepinizi öldürecekler diyorum, anlamıyor musun sen?
Bunca sene yanımızda kaldın. Hiç mi tanımadın bizi? Biz boynumuzu veririz. Ama haklı olduğumuz davada kimseye boyun eğmeyiz.
Bu böyle olmayacak. Kantine mi gitti bizimkiler?
Enis Hanım, biz bir bekleyelim. Onlar biraz konuşsunlar.
Sen bizim ailenin adamlarını bilmezsin avukat hanım. Mustafa'ya kalırsa o gururundan başka bir şey tanımaz.
Geçmiş olsun. Hastanız mı var?
Seni ilgilendirmez.
Geldiğinden beri bizi izliyorsun. Ben bir polis arayayım da bakalım beni ilgilendiriyor mu, ilgilendirmiyor mu?
Oh, çok şükür. Çok şükür Allah'ım. Allah'ım çok şükür. Ali. Çok şükür Allah'ım seni bana bağışladı, çok şükür.
Benden öyle kolay kurtulamazsın.
Çok sancın var mı Ali?
Seni gördüm ya. Hiçbirinin önemi yok.
Ali'm, sensiz hiçbir şeyin tadı yok.
Annen, baban nasıl? Çok korkutmadım inşallah sizi.
İyiler, iyiler. Herkes iyiler, sen bizi merak etme. Bir an önce toparlanmana bak. Dur. Bak biri daha seninle konuşmak istiyor. Alo. Abi. Ali'm gözlerini açtı çok şükür.
Şükürler olsun. Ver bir sesini duyayım. Ortak. Dümeni iyi kırdın son anda. Bindiriyorduk kayalıklar, az kaldı. Gidiyoruz.
İyiydik böyle.
Uzatma lan barbun. Kılçığınla yutmayayım seni.
Gece yeme, midene otururum.
Reis, nereye götürüyoruz bu tıbbiyatı?
Ali cezasını kesti. Yerine getirmeye. Bundan sonrası bizde tertip. Eyvallah.
Deli olmayın tertip. Bunu öldürüp elinize ne geçecek?
Hiçbir şey olmasa dünya bir mikroptan kurtulur Seyfi. Hadi.
Fuat, bizi yalnız bırak.
Evlenirken bana bir söz vermiştin. Birbirimizden hiçbir şey saklamayacaktık.
Güler, çok fazla üstüme gelme. Zaten dağılmama ramak kaldı.
Ne istiyor o çocuk? Derdi ne?
Ne istediğini bilsem vermez miyim sanıyorsun?
Müsaade et abimle konuşayım.
Faydası olmaz. Bütün ailesi elimde. Buna rağmen kılını bile kıpırdatmadı.
Annesi sağ mı? Beni oraya götür. Annesiyle ben konuşayım. Beni en iyi o anlar.
Hastanede Tatar'ın adamları var.
İnat etme bey Allah aşkına. Neler oluyor söylesene.
Tatar'ın oğlu. Ömer'in elinde.
Ne yapacakmış Ömer bu Tatar'ın oğlunu?
Ali Ekber'in intikamını alacak aklınca.
Hey Allah'ım neler oluyor? Niye bizim başımıza geliyor hep bu belalar?
Ben polisi aradım. Birazdan aldıracaklar bunların hepsini.
İnşallah. İnşallah diyeceğim de bu saatten sonra bizi polis de kurtaramaz. Dua edin. Dua edin de Ömer aklını başına toplasın. Yoksa Tatar Ahmet hiçbirimizi yaşatmaz.